Yeni bir bölümündeyiz. Bu arada en son kaldığımız noktadayız. Şimdi şurada bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Bir bakalım.
No good. Board's not powered. Need a generator.
Hem şarteli indirince geri yukarı çıkıyor, onu mu halledeceğiz yoksa? Ne yapıyor? Evet. Oo, şampiyon. Bu arada Spider-Man'imizde yeni hareketlerimiz var. Yeni artistik hareketlerimiz geldi. Onları yapacağız. Şarteller çalışıyor aga. Bizim kablolarla mı sıkıntımız? Burası ışığa gidiyor. Her şey normal gibi gözüküyor ama biz nereye gideceğiz? Yukarıdan şöyle bir yapalım. Niye çektin oğlum? Psikopat örümcek adam. Kapı da açık değil. Şu yukarıya bir çıkalım da ne yapacağımıza buradan bakalım.
Here we go.
Hadi gidelim. <laughs> Bildiğiniz elektrik tesisatçısıyız.
Generator's on. I don't think it's hooked up.
Spider-Man bir elektrik tesisatçısı gibi. Aga çalıştırdık işte. Bir dakika. Bir elektrik sıkıntısı daha var. Gücü aktif edeceğiz. Çık oğlum şuradan ya. Şu akrobasi hareketlerini bırak.
Hello. I am here to assist you.
Ha, bize yol gösterecek. Robotumuz.
Patrol initiated.
Sanal robot bu da. Haydi gidelim.
Journey to the embrace of the
Robot kardeş. Ne oldu lan? Hani bize yol gösterecektin? <laughs> Bitirdik. Tüm gücümüzü bitirdik aga. Kullanacak bir şey kalmadı. Enerji.
Oğlum bir yere ağ atacağız ama nereye atacağız? Şimdi göreve bakıyorum. Connect the power. Bağlantıyı yapacağız. Bağlantımız nerede? Aga bir saniye ya. Şu duvardan muvardan bir geçiş yeri olması lazım. Herhalde.
Connection solid.
Tamam lan, connected. Bağlantıyı yaptık işte, bu kadar.
Power should be rerouted. Time to flip the breaker. Let there be...
Oo, adamlar geliyor. Dikkat.
Hey, kitty, it's okay.
Oha. Ayıya bak, bizim kediyi yakalamış.
Spider-Man?
Huh? You can't have him! Don't you know it's rude to interrupt the bonding process?
Oha, bunlar boss mu yoksa?
Can't take all of us!
<laughs>
You're smarter than the other guy!
Tell me who planned the bank robbery.
Şimdi yeni artistik hareketimi göstereyim mi size?
Give me the cat, and I'll let you go. Deal?
No deal! Don't let him leave here!
<laughs> İşte budur aga.
Gonna flatten you, kid!
Seriously, guys? Give up your boss.
Bak artistliğe bak şimdi.
I'll figure it out eventually.
You think we're scared of you? He's 10 times worse! Gonna crush you!
Son anda kaçtım ama.
What do you mean your boss is worse? I'm mopping the floor with you.
Onlar beni yiyecek ha.
You don't kill people! Boss does!
Ayıya bak hele. Şunu bir pataklayayım da. Ayı kardeş, en sona ayıyı bıraktık.
Got you now!
<laughs> Oo, ayı çok pis vuruyor bizi.
Any last wishes?
Al. Süper yersiniz böyle. Evet, güzel. Başka var mı? Görmediğimiz, bilmediğimiz hayvanlardan. Neyse, şu şartları bir kaldıralım.
Mess with us!
Allah. Oğlum ne ara çıktınız lan siz buradan? Aa, geri geldiler. Hem de iki tane ayı bu sefer.
Elektriği verdim. Tam bir tesisatçı örümcek adam.
I'm gonna enjoy this! Puny Spider-Man!
Güzel tekme atıyor, güzel yumruk atıyorsun dostum. Başka var mı? Gelecek olan.
Now for the breaker. For real this time.
Evet, yok galiba.
Here! Let's get out of here, Spider-Man.
Evet, kediciğimizi bulduk sonunda. Hani yukarıda bir önceki bölümleri izlediyseniz bir kedimiz vardı bizim. O kediyi arıyorduk ve sonunda bulduk.
Hey, man. Power restored, bank heist stopped, Spider-Man the cat saved.
All in a day's great work. I'm posting in the FNSM app about these guys and their boss.
Oy.
Maybe we can get leads on who we're dealing with.
Güzel, kediyi aldık, kaçıyoruz aga.
Call you soon.
Bu arada yeni şeyleri açtım. Yeni özellikleri aktif ettim. Çok cafcaflı akrobasik hareketlerimiz var. Ondan sonra bitirici vuruşlarımız var. Burada ne yapacağız? Bir dakika. Oğlum kedi... Ah ulan ya. Kediyi şuraya götüreceğiz galiba. Biraz gezdiriyoruz ama. Burayla ilgili bir görev var galiba. Binanın ön tarafında galiba. Şöyle inelim aşağı.
Looking good, Spider-Man. Merry Christmas.
Is Harlem still recovering from the Devil's Breath crisis? I mean, it's been a year.
Spider-Man! Merry Christmas, dude!
Not sure if you can vote, but Morales for City Council.
Herkes bizi izliyor. Ne iş? Korkmayın. Sakin şampiyonlar.
Good, Spider-Man. Merry Christmas.
<laughs> Hey, Teo, got a surprise for you.
Hey şampiyon.
Oh, yeah?
Bak sana ne getirdim.
What's that?
Meow. <laughs>
Spider-Man! Oh!
Kedinin adını da Spider-Man koymuşlar.
You have an adventure? Oh, you almost gave Daddy a heart attack.
Bu diyalog kısımlarını atlayacağım. <laughs> Görevi tamamladık.
Hey, man, any leads on who our cat thieves were working for?
I'm chasing down a couple of problems that might be connected.
İlerleyen bölümlerde galiba bu kediyi örümcek adam yapacağız.
Robberies on Harlem's commercial strip, and something going down at Feast North. I'll post in the app when I know more.
Cool. Thanks, dude.
Miles, we still meeting today? Never got a text back from you.
Oh, yeah. Sorry. I've been wrapped up
Şu haritamızı bir açalım mı? En yakın görev yerimiz şurası mı? Bir dakika. Şurayı bir halledelim mi?
in my own stuff. But I'm free now. Where?
Sweet.
Evet, önce oraya gidiyorum.
78th and West End.
78th? By the Science Center? Why there?
You'll see. Don't be late.
78th and West End. Guess I'll find out what she means. Better hustle over.
Artistik bir dalış. Onun biri help map diyordu aşağıda ama neyse. İlgilenemeyeceğim şimdi. Şu an görevi yapmak zorundayız.
Hey, Danikast fans. You ever hear a story that you just can't get out of your head? Maybe it's a scene from a movie, a headline you read on the back of someone else's newspaper, or your friend's play-by-play of a no good, very bad date.
Evet.
Well, for me, that story is the underground. Who are they? What do they want? What's infuriating is that the question is so simple, but it seems impossible to answer. They steal, hurt, kidnap, and harass. Hit businesses.
Bu neymiş?
Don't let the bright red costume fool you. Stealth is a huge part of this job. In this challenge, take out all enemies without being seen.
Sürekli Peter Parker yansıması çıkıyor bize, dersler veriyor.
The faster you do it, the higher your score.
Eğitim yapıyor.
Zip to the prompt to get started.
All right, stealth challenge. Let's go.
Onu ne yapacağız? Bir dakika. Ne challenge?
Think I saw a few more dudes on that upper area.
Game's over if they see me. I need to stay hidden.
Ay.
Running idle behaviors.
Düşman işaretlemesi yapayım. Süre var mı acaba? Hepsini yerini belli edelim ki daha sonra aramayla uğraşmayalım.
Patrol sequence initiated. Threat analysis, neutral.
Don't think he saw me.
Ah, drat, they spotted you. Go again?
Ah, shoot. Close. I'll get it next time.
Aa, ne oldu? Hepsiyle dövüşeceğim sandım ben.
Try perching above a guy, then webbing him up. Nothing better than a bad guy burrito.
Keep out of sight. That's what Pete said. Close. Almost saw me. Out for the count.
Aa, challenge olmadı.
Remember to check that lower region. Guys could be anywhere.
Only way out of this challenge is by staying stealthy.
Cover's blown. Keep at it though.
Ya
Close. I'll get it next time.
Hayalet challenge mı ne? Görevi tam anlayamadım ki. Bir dakika göreve bakacağım.
Perch takedowns can be really effective. Just saying. Attempting to reacquire visual tracking.
Süresi var. Süreyle yapacağız. Abi ben challenge yapmak istemiyorum ya. Görevleri yapmak istiyorum. Şu şeyden çıktım, ben görev yapacağım şimdi. Şu haritaya bir girelim. Şu ilerlemeli görevleri yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Oo, yeni bir özellik mi yoksa? Evet, yeni bir özellik kazandık. Güzel. Şimdi buradan çıkalım hemen. Şuraya bir yol alalım hemen.
Ho, ho, ho! We've got our first caller Coming down the chimney. You're live and festive on Just the Facts with J. Jonah Jameson.
Season's greetings, Jonah. I just want to get your thoughts on Roxxon's new development in Harlem.
Burada bir sürü yan görev de varmış.
Great for jobs, just wiping out small businesses.
En son onları yaparız.
So glad you asked, caller. Without question, Roxxon Plaza is American ingenuity at its finest. Green energy for the tree huggers, groundbreaking new tech for Wall Street, and jobs for the locals. Look, we faced a terrible tragedy with last year's Devil's Breath crisis.
Evet, geldik sonunda görev yerimize.
It's taken time to rebuild, but Roxxon stepped up to the plate.
Bakalım burada ne dolaplar dönüyor.
Hey, Molasses! Up here! Fire escape's shakier than it used to be.
Molasses mı?
Careful on the way up.
Kostümü çıkarttık. Tabi her zamanki gibi şu sinematiği geçiyoruz.
You kidding me? Y'all gotta start remembering this code.
Ne çok sinematik var arkadaş. Hah şöyle. <laughs> Sinematiği geçtik, bize
Middle school graduation was bittersweet.
bonus verdi.
Phin went to Midtown High. Man, it was so good to see Phin. I should find the other time capsules we hid. But a little later. I gotta get home for Mom's rally.
Oy, görevlere bak.
Good time to use this unlimited ride pass.
Subway Station. O hep istasyonlar burası. Evet, yeni görev yerine geldik.
Phone, check. Subway card, check. You got the house key?
Yeah, I got it.
Come on! We're gonna be late!
Oğlum şu sinematik kısmını geç ya.
Hey! Dude, I am so filling your suit with snow. Are you still wearing your suit?
Yeah, you know, just in case.
It's gonna be fine. My favorite part of living in Harlem.
Acaba gizli görevde miyiz?
Pop-up street fair, best food in the city, awesome music.
Neyiz?
Yeah, this is pretty cool.
Hep örümcek adam kostümüyle oynamıyoruz belli ki. Biraz da bunlarla takılalım şöyle sivil.
Honey, you're worrying too much.
Yeah.
Maybe save some seats for
Can I get the fish sandwich with macaroni and cheese?
I'm at the nearly completed Roxxon Plaza.
Evet, şurada kiminle görüşeceğiz?
Good luck, Miss Morales.
Thank you, Tim.
Look, Roxxon's really into the constant vigil.
We've got a situation here.
Everyone, Stay calm!
Stay back! Nowhere to run! Weapons up!
Oo, örümcek adam düşmanları bastı sahneyi.
They need you. I'll help your mom.
Come on! Stay back! I mean it!
I got you.
Let's go!
Şunun yanına bir gidelim.
You attacked the wrong rally.
Güzel. Ağız burun dalıyorum ha. Kaç Spidey? Oğlum ne kadar çok adam var.
I stopped you at the subway. I'll do it again.
Miles, we made it home. Not just driving your mom to the hospital.
What? Is she okay?
She hurt her arm when she fell. Don't worry, we're taking care of her. What about you? What's the underground doing?
This attack doesn't make sense. I thought they wanted Nuform, but there isn't any here. Had to figure out the Tinkerer's next move.
Güzel yardım.
I'm logging into your analytics. I'll help how I can.
Good idea. And Ganke, thanks for helping my mom.
Anytime, man.
Gonna stop you and your glow guns.
Eyvah. Aa, bu ne lan? Headshot çekti adam. Gel gel, ağzını burnunu dağıtacağım, gel. Nerede? Bir kişi daha var. Oy, direkt fatality.
What was that?
Ne olan? Helikopterle mi takip ediyorlar bu sefer beni?
Miles! Gracias a Dios. Where are you?
Çok hızlı, çok seri o görev yerine gitmem lazım.
I'm at home, but I can come to the hospital.
No, stay where it's safe.
But you're hurt. What if something happens to you while I'm not there?
Mijo, this isn't like City Hall.
Helikopterler de o tarafa gidiyor.
We're all okay. You stay where it's safe. Entiende? I'll be back soon. And I'll even let you sign my cast.
Okay, Ma. Nos vemos en casa.
Te quiero.
Miles, I saw what just went down at your mom's rally. You okay? Where are you?
I'm headed to Braithwaite Bridge.
Oo, büyük bir yangın var.
There was an explosion.
All right. But if Roxxon shows up, run.
O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda devam edelim o zaman.
Got it? They'll look for someone to blame for all this, and it won't just be the Tinkerer.
Ben de bir sonraki videoya gitmiş olurum oraya. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşürüz.
Okay. I'll be careful.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
That explosion looked bad. I gotta hurry.
Looks like the plaza was just a warm-up.